Herkese merhaba. Uysal Doğal Tarım Bahçesi'ne hoş geldiniz. Evet, bugün altı Eylül. Dün biraz yağmur yağdı. Yavaş yavaş ben de kış hazırlıklarına başlamak istedim. Öncelikle çapa makinesiyle daha önceden yazın çok az üzerinden geçtiğim kısmı bir daha tekrarlayacağım. Böylece kışın yağmur aldıkça toprağın biraz daha yağış almasını kolaylaştıracağım. Aşağı doğru inmesini yağmurun biraz daha kolaylaştırmaya çalışacağım. Bununla birlikte bol bol ürün ekeceğim. Kışlık ürünler. Bunlar yine toprağın kışın çıplak kalmasını engelleyecek. Aynı zamanda da kendimize bir şeyler sağlamış olacağız. Evet, başlıyoruz. Öncelikle buraları süreceğiz. Bu arada yeni meyveler diktim. Bir sürü zeytin, işte trilye tipi diktim biraz farklı olsun diye. Ondan sonra badem, penta tipi bademler diktim aralara. Çeşitli asmalar diktim farklı şekilde bağ üzümü oluşturabilmek amacıyla. Bakalım neler olacak. Şimdi başlayalım. Yaklaşık iki saat kadar çapa makinesiyle çalıştım. Bakın şu şekilde toprak ve otlar aslında üstten birbirine karıştırmış oldum. Böylece bu Eylül ayı ile birlikte Ekim ayı civarında hava biraz daha serinleyip kapalı havalar, bir de nemli havalar olacağı için belki hızlıca bu otlar aynı zamanda parçalanmakla birlikte toprağa karışır, mikroorganizmalar çalışır. Aynı zamanda toprağın alt tabakasını da biraz daha kabarmasını sağlar diye umut ediyorum. O yüzden şu anda böyle bir çalışma yaptım. Yarından itibaren de muhtemelen ekim dikim işlerine başlayacağım. Şöyle ağaçları da göstermiş olayım. Tabii şu anda çok belirgin değiller ama yavaş yavaş fidelerim oturmaya başladı. Yani uyumlu fideleri bulup onları dikmeye çalışıyorum. Ne kadar az su isteyecek, ne kadar benim çalışmamı azaltacak fide varsa hepsini deniyorum tek tek. Şimdi ekim yapmadan önce hazırlık aşamasındayım. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi beş. Şimdi kürekle şu aralarda yürüyecek yollar yapıyorum kendime. Bu yolları uzun süreli yapıyorum. Yani yıllarca kalsın diye. İç kısımlara azıcık kazıdığım toprakları adacık şeklinde dolduruyorum. Bu aralardan yürüyerek çoğu ağaca ulaşabileceğim diye umuyorum. Aynı zamanda bu adacıklarda da ekim dikim yapacağım. Şimdi bu yol yapma işine şuradan devam edeceğim. Bu bölümü şu şekilde yaptım. Devam edelim bakalım. Şimdi ıspanakları dikmeye başlayacağım.
Bunları özellikle şu tümsek olan, yüksek tümsek olan noktalara mivzerle dikeceğim. Bastırıp çektiğimde toprağın içine gömülmüş olacak. Tabi burada bir kısım turp, bir kısım ıspanak şeklinde dikeceğim. Şu bölümlerde marul, roka gibi daha biraz daha geniş ve tırmıkla dikebileceğim şeyleri dikeceğim. Bu tümseklere de işte ıspanak gibi, turp gibi tohumları dikeceğim. Şu aralara da daha çok bezelye ile baklayı karıştırıp adacıklara atmayı düşünüyorum. Geçen seneden kalan yine topladığım tohumlardan siyez buğdayını da diğer bölümde geniş bir bölüm ayıracağım buna. Bu bölgede çoğaltmaya devam edeceğim. Bu şekilde dikim işlerine başlıyorum. Ispanağı mivzerle dikmekten vazgeçtim. Onu da toprakla karıştırıp şu tümseklere serpip tırmıkla üstünden karıştırıyorum yine toprağın içine. Hem daha seyrek hem de daha güzel. Toprağın çok da dibine gitmeden, çok da fazla, mivzerin çok genişmiş o delikleri. Çok fazla içine ıspanak tohumu kaçıyordu. Bir bölgede otuz kırk tane birden ıspanak büyümesi zor olur. O yüzden onu da tırmıkla yapmaya karar verdim. Şimdi bugün kısaca ne yaptım? Hızlıca bir tekrar edeyim. Şimdi buralarda yollar açtım. Böylece aralarda rahat rahat yürüyeceğim artık. Yani ekim yaptığım bölümlere asla basmayacağım. Hedefim o. Bu tümseklerin bir kısmına işte birer atlayarak ıspanak ve turp diktim. Bunları da bu şekilde yan yana yapmış oldum. Yine bununla beraber şu diğer tarafta ıspanak, turp, havuç da yaptım. Bu şişkin gördüğünüz, kabartı gördüğünüz yerlere bu tarz tohumlar ektim genel itibariyle. Bunlara eklemeler yapmaya devam edeceğim. Bugünlük burada bırakacağım. Bundan sonrasında işte bakladır, bezelyedir, bunları daha çok ekim yapacağım. Bunun yanında marul, soğan, sarımsak gibi kıştan ekebileceğim birçok şeyi de ekeceğim. Roka gibi birçok şeyi ekeceğim. Evet, şimdilik bugün ara verdim. Bunlar bitene kadar bu videoları çekmeye devam edeceğim. Bugün dokuz Eylül iki bin yirmi beş. Ekim dikim faaliyetlerine devam ediyorum kışlık hazırlık için. Yaptığım şey basitçe bu tohumları bu şekilde serpmek. Serptikten sonra da tırmıkla bunları karıştıracağım. Biraz daha ekeyim. Tırmıkla karıştıracağım. Tırmıkla şöyle ileri geri yaparak tohumların az miktarda toprak altında kalmasını sağlamaya çalışıyorum. Bu şekilde yapıp gerisini yağmurların bunu ıslatmasına bırakacağım. Burada da bir proje gerçekleştiriyorum. Bir deneme yapıyorum daha doğrusu.
Enine altmış altı, boyuna doksan altı santimetre şeklinde aşağı yukarı bir file, iki direğe bağlı şekilde aşağı doğru ve bunun yanında altta bir gider, giderin ucunda da bir şişe bağlı. Burada havadaki nemi yakalama çalışması yapmaya çalışıyorum. Bakalım ilerleyen günlerde yakalayıp yakalayamadığımı takip edeceğim. Bunu öğlen saat bir civarı, dokuz Eylül iki bin yirmi beşte öğlen saat bir civarı, hatta iki civarı başladım. Bakalım sonucu ne olacak. Bugün arazinin diğer tarafına da adacıklar yaptım. Ortalarda yürüme yolları yaptım. Bu şekilde. Şu kısmı kaldı. Burayı sonra yapacağım artık. Ekim dikim işlemine devam edeceğim. Bugünlük bırakıyorum. on Eylül iki bin yirmi beş turp, maydanoz, ıspanak, marul gibi sebzelerin ekimine devam ediyorum. Yani kış hazırlıkları devam ediyor. Yine bunları tırmığımla şu şekilde ileri geri yaparak hızlıca toprağın altına hafif bir şekilde gömdürüyorum. Nem yakalayıcı ile ilgili sorunlar var. Burada hiç su toplanmamış. Yani bir mililitre bile su yok. Şunu belki biraz daha ince bir tül ya da ona benzer bir şeyle yaparsam şuradaki A kısmı belki daha iyi yakalayabilir diye düşünüyorum nemi. Bakalım bir de öyle deneyeceğim bir dahaki seferde. Bugün arazinin diğer tarafının da yürüyüş yollarını bitirdim. Şöyle adacıkları oluşturdum artık. Burada genel olarak yapmam gereken sadece ekim dikim faaliyetlerinde bulunmak olacak bundan sonra. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi beş. Öncelikle araziye geldiğimde ilk iş olarak nem toplayıcı ile ilgili bazı güncellemeler yaptım. Üzerindeki fileyi değiştirdim. Bunu biraz daha yüzde ellilik gölge oranına sahip, daha kalın olmayan ince dokumaya sahip bir file koydum. Altındaki şişeyi de su kaybını önlemek amacıyla değiştirdim. Farklı bir şekilde koydum. Aşağı yukarı bir metrekareye yakın bir file. Bakalım sonucunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz yine. Burada geçen sene bir enginar denemiştim. Bu enginarın tohumlarını üzerinden aldım. Etrafa saçtım. Bu zaten kökten tekrar çoğalan bir bitki ama ben yine de şu şekilde tohumlarını etrafa saçıyorum. Çoğalabildiği kadar çoğalsın diye. Bakın şöyle çıkardığım zaman göreceksiniz. Bunların tohumları biraz daha Şöyle farklı. Kültür enginarların tohumları daha farklı. Bakın şu şekilde etrafa saçıyorum. Zaten bu sonbaharla birlikte saçılacak. Ama ben bunu biraz erken bir şekilde şöyle kopartıp saçıyorum. Yine kültür enginar da var. Onları da deneyeceğim. Onlar için dikim zamanı aslında erken. Ama olur da kök tutturabilirsem burada onları da zamanla çoğaltırım diye düşünüyorum. Şu şekilde bunları da etrafa yayayım. Biraz yardımcı olmak amacıyla. Kültür enginar tohumlarından da yine ekeceğim. Vallahi ben bir noktaya ekmek istiyorum ama bunlar her yana uçuşuyor rüzgarla beraber. O zaman tarlanın her yanına uçuşsun diye farklı noktalarda oluşursa şöyle göndereyim. Çok güzel bir görüntü oluşuyor ama inşallah oluşurken de enginar büyür. Etrafta enginar toplarım. Demin attıklarım enginar tohumuydu yoksa gerçek enginar tohumu bu mu? Çünkü biraz daha çiçeğin içini karıştırınca içinden böyle bir tohum çıktı. Valla deminden beri attıklarım boşa da olabilir. Gerçi gerçek enginar tohumu budur. Ki diğer aldığım kültür enginar tohumları da buna benziyor. Neyse bunu da bir yere dikelim bakalım. Şimdi buradaki adacıklara bezelye tohumu atacağım biraz biraz. Sonra da bakla tohumu atacağım. Bezelye ve bakla için de çok erken. Evet, Eylül ayı aslında Ekim sonu Kasım içinde veya atmak daha mantıklı olurdu ama ben şimdiden atıp sonucu görmek istiyorum. Özellikle kış soğuklarına dayanıp dayanamayacağını görmem gerek. Bunu denemek için de şimdiden atıyorum. Bakalım sonucu ne olacak. Bakla tohumlarını da getirdim. Şimdi bu bezelye attığım yerlere bakla tohumu da karıştıracağım. Üzerlerini de yine tırmıkla biraz karıştırıp mümkün olduğu kadar hayvanlardan, kuşlardan uzakta tutmaya çalışacağım. Ama diğer tarafa ekerken tabii aynı şeyi yapmayacağım. Diğer tarafı direkt toprak üzerinde bırakacağım bakla tohumlarını. Geçen sene öyle yapmıştım. Yine onların tohumlarını devam ettirmeye çalışıyorum. Dayanıyor gibi tohumlar ve gerektiği zaman da çimleniyor gibi gözüküyor. Bakalım göreceğiz. Şimdi sıra geldi bunları atmaya. Hafif toprakla karıştırmaya çalışacağım bunları. Şimdi arazinin diğer tarafındayım. Burada zaten en başından beri hep toprağın üzerine baklaları direkt sererek, serperek yetiştirdim ve onların tohumlarını ayırdım yaklaşık birkaç yıl boyunca. Bunları da aynı şekilde atacağım toprağın üzerine şu şekilde. Sadece bu sene farklı olarak adacıklara atacağım. Etrafında yürüyebileceğim. Hadi bakalım bunu da bitireyim. Bugünlük son olsun. Bugün on iki Eylül iki bin yirmi beş. Elime altı tane daha boğazkere üzümü geldi. O yüzden boğazkere üzümlerinden diktim bugün. Şu anda burada daha önce diktiğim Ağustos ayının son zamanlarına doğru diktiğim bir boğazkere üzüm var. Aslında bunda hiç yaprak falan yoktu.
Tüplü diye almıştım ama neredeyse açık kökte geldi. Hızlı bir şekilde dikmiştim, o zaman sulamıştım. Sonra hemen yaprak vermeye başladı. Sanki bölgeye uyum sağlayacak gibi gözüküyor. O yüzden bunlardan altı tane daha alıp dikmeye karar verdim. Bugün de onları diktim. Çiğ toplayıcı için fileyi değiştirmiştim. Bu şekilde biraz daha ince bir file yaptım ama bunda da herhangi bir su toplanması gözükmedi. Ya havalardan kaynaklanıyor ya da yaptığım sistemde bir yanlışlık var. Bilmiyorum, bakalım. Yeni bir şeyler denemeye çalışacağım. Tarih on altı Eylül iki bin yirmi beş. Tarlada ekilmedik yer bırakmayacağız. Evet, bu mottoyla hareketimize devam ediyoruz. Şimdi şu bölgede de şöyle bir adacığım var. Bu adacığa da karıklar açacağım. O karıkları yine soğan, sarımsak, artık geçen seneden elde ettiğim hangi tohumlar varsa onlarla tekrardan ekim dikim yapacağım. Şimdi şu ileriden karık açacağım. Şöyle ilk karığımı açtım. Şimdi bunun içine soğanları koyup şöyle şişkin, kavisli, güzel bir dolgun alan yapacağım onlara. O alan içinde rahatça genişleyip büyüyebilsinler. Şimdi şöyle yan taraftaki kısmı şöyle üzerine doğru çektiriyorum soğanları. Mümkün olduğu kadar tepelik ama geniş, yumuşak bir alan oluşsun. İşte böyle tümsekler oluşturdum. Bu şekilde soğanların yumuşak bir alanda büyüyebileceğini düşünüyorum ama bakalım kış bize ne gösterecek. Burada başka bir adacık var. Burada işte böyle tümsekler oluşturup sarımsak diktim şu şekilde. Atıyorum, sonra kenarlarından üzerini kapatıyorum. Çıkartabilirsem inşallah. Şöyle şöyle kapatıyorum. Tarih on yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bugün de yine ekim dikim işlemlerine devam edeceğim. Bugün biraz bakla, yine biraz sarımsak, biraz da ıspanak tohumu buldum. Bunlarla kendi baklalarım harici, kendi tohumlarım harici de yeni tohumlar eklemiş olacağım tarlaya. Yine buradaki adacıklara işte bu gördüğünüz tırmık ve çapayla bunları basit bir şekilde ekeceğim. Ispanak tohumlarını şöyle serpiyorum. Sonra bunları tırmıkla toprağın arasına karıştıracağım.
Bugün bir deneyim daha olacak. Şöyle malzemelerim var ve bir adet ucunda ip bağlı olan çubuğumuz var. Buradaki ipin uzunluğu buradaki zeytin fidanının yaklaşık iki katı. Yani bu şekilde bir hilal yapacağım. Bu hilal de zeytinin kök bölgesinden azıcık daha uzaklaşmış olacak. Burada aslında ben buna artık Uysal Hendek Kültürü adını vereceğim. Ne yapacağım? Bununla şöyle bir hilal yapacağım. Bu Afrika'da kullanılan hilal taktiğiyle, hilal taktiği demeyelim de, bu Afrika'da kullanılan hilal tekniği, suyu hendekte depolayıp yerin daha çok altına doğru hareket etmesini sağlamak. Ben burada hem bunu kullanıp hem de aynı zamanda bu hendeğin altına işte bu gördüğünüz dal parçalarını koyarak hilalin aynı zamanda organik madde bakımından zengin olmasını ve suyu toprağın üzerinde oldukça uzun süre tutabilmesini, nemi uzun süre tutabilmesini sağlamaya çalışacağım. Ya da umudum bu yönde. Bakalım şimdi başlayacağım. Öncelikle buradaki çubuğu şu şekilde alıyorum. Eğime dik gelecek şekilde şuradan aşağıya doğru hilali çizmeye başlıyorum. Ağacın gövdesini merkezi nokta olarak kullandım. Şöyle bir hilal oluşturdum. Şu şekilde hilalim oluştu. Şimdi bu hilalin üzerindeki toprağı yavaşça eğim oluşturacak biçimde, çok da derine inmeden maksimum on derecelik on beş derecelik bir açıyla ileri tarafa toplayacağım. Ama orayı toplamadan önce şu bölüme dal parçalarından yerleştireceğim. Onu yerleştireyim. Oluşturduğum çizgiye dal parçalarını koydum. Şu şekilde bir yapı elde ettim. Şimdi bu kenar bölgeye doğru aşağı doğru eğim hızlı bir şekilde inecek. Şu merkez noktaya doğru yükselecek. O yükselen noktada maksimum gövdenin yarısına kadar ya da ilk yapraklı bölgeye kadar gelecek. Daha fazla yükseltmeyeceğim. Burada aşırı da suyun birikmesini istemiyorum. Buraya kadar su birikmesin. Sadece şu bölgede su biriksin. Şu bölgede dalsın ve yavaş yavaş kökler o şekilde suyunu alsın, nemini alsın. Ayrıca burayı da çok yüksek yapmıyorum. Kenar bölgeleri şu taraftan gelen sular buradan taşsın ve aksın. Yani tamamıyla su birikmesin. Şimdi şu bölgeden toprakları sıyırıp şunların üzerine doğru atacağım. Şimdi şu şekilde toprakla örttüm üzerine. Tabii tam örtülmedi. Burayı aşırı kazmak istemedim. O yüzden üstte kalan açık kısmı da yine malçlama yapacağım. Şurada ot yığınım vardı. O ot yığınından alıp şu üst kısmı kapatacağım.
Böylece bitirmiş oldum. Üzerine malçlama da yaptım. Daha önce biçip kenara koyduğum yığınları kullandım. İçinde karbon miktarı oldukça fazla. Tabii azot bakımından çok fazla bir şey yok gibi gözüküyor. Sebze tohumları da ektim içine. Ama asıl amaç organik maddeyi hem kullanmak hem de suyu kullanmak. Burada biriken suyu kullanmak. Tabii burada bekleyip göreceğimiz suyun aşırı gelip gelmeyeceği, kökleri boğup boğmayacağı. İnşallah bu konuda da kötü bir sonla karşılaşmayız. Bakalım gelecek bize ne gösterecek. Bugün on sekiz Eylül iki bin yirmi beş. Serin bir Eylül günü. Rüzgar sert ve üşütücü. Biraz fiğ tohumu buldum. Vallahi yağmur yağacak diye tahmin ediyordum ama yağmur gelmediği için artık bunları ekiyorum ama biraz da umutsuzluk başladı. Yine de fiğ tohumunu da atacağım. Ne kadar Ekim Kasım gibi atsam daha mantıklı olacak gibi dursa da ben erken atmayı planlıyorum. Toprağı biraz karıştıracağım bunları attıktan sonra tabii. Altta daha zararlılardan uzakta kalabilecektir böylece. Geriye bir tek buğdaylarım kalacak. Siyez buğdayları içinde bir iki ada ayıracağım. Orada da onları çoğaltmayı düşünüyorum. Şimdi bunları şöyle alıp şu şekilde adacıklara dağıtacağım. Şöyle tırmıkla hafif çapalar gibi tohumları biraz daha altlara doğru götürmeye çalışıyorum. Tarih on dokuz Eylül iki bin yirmi beş. Ne yazık ki o kadar ekim dikim yapıp üzerine beklediğim yağmurlar yağmadı. O yağmur yağmayınca ve bir iki haftalık yağmur yağma süreci de herhangi bir şekilde gözükmediği için gelecekte. Yağmur depomda da herhangi bir su kalmadığı için artık geriye mecburen müdahale etmek kalıyor. Ama doğal tarımda hiçbir müdahale olmaz diye bir kural var. Benim için bu böyle. İnsan da doğanın bir parçası ve gerektiğinde o da müdahale etmeli diye düşünüyorum. O yüzden sularımı getirdim. Az da olsa en azından maydanozdur, maruldur, ıspanaktır. Bunlara biraz da olsa çimlenebilme imkanı sağlamak için su vereceğim. Yani bir yerden başlamam gerekiyor bir şekilde. Evet, şimdi o zaman buna başlayayım. Yeterince yağmur yağmayacağını anladım bir iki hafta içinde. Yani bunu hissettim içimde galiba. O yüzden böyle bir maceraya girdim. Ne kadar etkili olacak bilmiyorum. Yani bu suladığım ne kadar yeterli olur. Muhtemelen hiç yeterli olmayabilir. Ama yine de bazen sadece içimden bir şey yapmak geliyor ve onu yapıyorum. İşte bu da onlardan biri. Neyse bakalım. Vardır bir hayır diyelim. Bir şeyler yapalım en azından.
yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş. Biraz asma getirdim. Bağlık üzüm tarzında. Bunları da yine mümkün olduğu kadar köklerini çıkartmadan toprağıyla beraber söküp yine toprağıyla beraber dikmeye çalıştım. Tabi bunlar kış dikimi olmadığı için tutup tutmayacağı çok belli değil. Ama yine de köklere zarar vermeden, kökleri açıkta olmadan dikmeye çalıştım. Böyle on tane daha asma ekledim. Şöyle kenar boyu ekliyorum genelde. Bunlar az su isteyen türler genelde. Bizim evin önlerinde bulunan az su isteyen kendi geliştirdiğimiz türlerden eklemeler yapıyoruz, buraya da taşıyoruz aslında. Böyle devam ediyorum bakalım. Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş. Buradaki iki adacığa da daha önce ayırdığım siyez buğdayın tohumlarını ekeceğim. Herhangi bir karıştırma yapmayacağım. Direkt toprağın üzerine yayacağım tohumları. Sonrasında da tohumların üzerine şu otlardan ya da şu ekin saplarından üzerlerini kapatacağım. Bu şekilde bir deneme yapacağım. İki adacıkta bu tohumları yavaş yavaş geliştirip her sene her sene tam ideal tohumu bulana kadar devam ettirmek istiyorum. Bakalım şimdi bunları şu şekilde şöyle alıp şu şekilde yayacağım. Sonra karıncalar alsın götüremesin diye ne yapacağız? Üzerlerini ekin sapıyla ve otla kapatacağız. Yarın yağmurlar gelecek gibi gözüküyor. Eğer her şey yolunda giderse bakalım yeşermesini umuyorum. Şimdi burası ekin saplarını yaydım. Bu ada ekin sapı devrimi gibi oldu. Diğer adaya baktığımızda da orada da ekin sapları kalmayınca yığdığım otlardan kuruyanların saplarını buraya koydum. Burası ot sapı devrimi oldu biraz daha. Ama iki bölüme de bakacağız. Artık özellikle bu kışlık ekim videosunun son çekimi olacak bu. Burada videoyu sonlandıracağım. Bundan sonraki video bakalım kışın acaba neler oldu neler olmadı. Biraz da sonuçları göstereceğiz. Evet, burada sonlandırıyorum artık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bildirimleri açın, takip edin. üç dört ay sonra veya iki ay sonra bir video attığımda en azından sonuçları görmüş olursunuz. Bu da sizin için, siz bir şey yapmadan biri sizin yerine bir deney yapmış olmuş oluyor. Böylece daha kolay bazı şeyler ilerleyebilir hayatımızda. Evet, görüşmek üzere.